Almanya'nın Essen şehrinde Müslüman mezarlığına yönelik yapılan ırkçı saldırıda 40'tan fazla mezar tahrip edildi. Olay nefret suçu şüphesiyle Devlet Güvenliği Şubesi'ne devredildi. Türkiye'nin Essen Başkonsolosu ve sivil toplum temsilcileri olay yerine giderek saldırıyı kınadı ve dayanışma mesajı verdi.
Almanya'nın Essen şehrinde Müslüman toplumunu derinden sarsan bir olay yaşandı. Kentte bulunan Müslüman mezarlığı bir ırkçı saldırının hedefi oldu. Kimliği belirlenemeyen kişi ya da kişiler tarafından yapılan saldırıda 40'tan fazla mezar tahrip edildi. Mezar taşları devrildi, çiçekler söküldü, bazı alanlarda aydınlatma düzenekleri kırıldı. Mezar başlarındaki mumluk ve süslemeler de parçalandı. Essen Emniyeti olayla ilgili inceleme başlattı, güvenlik kameralarının incelendiği bildirildi. Olayın ciddiyeti üzerine devreye giren Essen polisi soruşturmayı Devlet Güvenliği Şubesi'ne devretti. Yetkililer olayın yalnızca mala zarar verme suçu değil, aynı zamanda dini hassasiyet taşıyan olası nefret motivasyonlu bir eylem olabileceğini belirtti. Bölgedeki Müslüman toplumu temsilcileri de son yıllarda Avrupa genelinde artan İslam karşıtı nefret eylemleriyle bu saldırı arasında bağlantı olabileceği endişesini dile getirdi. Türkiye'nin Essen Başkonsolosu Özgür Aydın, AK Parti Zonguldak Milletvekili Muammer Avcı ile birlikte olay yerine giderek incelemelerde bulundu. Başkonsolos Aydın, tahrip edilen mezarların yakınlarıyla görüşüp geçmiş olsun dileklerini iletti. Ziyarette ayrıca Müslüman sivil toplum kuruluşları ve çeşitli ateşelik temsilcileri de hazır bulundu. Aydın saldırının sadece mezarlıklara değil, toplumun birlik duygusuna da yönelik bir provokasyon olduğunu belirtti. Benzer olayların yaşanmaması için bu menfur saldırının faillerinin bir an önce yakalanıp adalet önüne çıkarılması gerektiğini söyledi. Kentte daha önce de benzer saldırılar yaşanmıştı.